Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gereksizdeyiz ve bugün sizlerle kolay intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, sitemizin adı panzoid nokta com. Buradan geliyorsunuz, ee, şuraya Community Templates, oraya tıklıyorsunuz. Burada bir sürü e, introlar var arkadaşlar. Ben hemen bir tane seçip yapacağım. Ee, burada bir sürü e, iki yüz elli sayfa intro var. Ben hemen bir tane seçip yapayım. Mesela hangisi olsun? Üçüncü sayfaya bakalım. Durun. Ha, şu olsun. Şuradan e, Open Clip Maker diyorsunuz. Açılıyor buradan da. E, ilk önce klip izliyorsunuz. Ben öyle yapıyorum genellikle. Böyle bir şey. İnşallah ses geliyordur size.
Everything changes.
Bu oluyor arkadaşlar. Ee, hemen şunu başa alalım. Ondan sonra bu introyu beğendim, nasıl yapacağım diyorsanız şuradan Objects'e diyor geliyorsunuz. üç D text yazıyor şuradan. Objects üç, e, üç D text, şuraya tıklıyorsunuz text'te. Adınızı yazıyorsunuz. Gereksiz. Gereksiz. Buraya yanlış yaz. Hep nokta var. Abo, bunda nokta var. Boş verin bunu, dur. Bir tane daha bulayım. Geri gel. Sen gel. Seni bir bakalım. Arkadaşlar, bu videoya bilgilendirme videosu. O yüzden güzel bir like gelirse başka bir bilgilendirme videosu gelir. Hemen şuradan intromuzu açalım. Hmm, güzelmiş. Tamam, kaydediyor. iki dakika olmuş. Şuradan hemen geliyorsunuz yine şuradan Objects'te şu kareye. Text'in üstüne tıklıyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz. Gereksiz. Gereksiz. Şunu bir bitirelim. Gördüğünüz gibi böyle. Kendinize intro yapmış oluyorsunuz arkadaşlar.